Evet, bugün yirmi sekiz Ekim, yarın da yirmi dokuz Ekim Cumartesi'ne denk geliyor biliyorsunuz ve e, Cumartesi ana haberlerde ben yokum. E, bu nedenle bugünden e, yirmi dokuz Ekim e, bayramımızı kutlamak istiyorum. Tabii e, çok önemli bir gün. E, yarın yüzüncü yılın ilk gününü yaşayacağız. Cumhuriyet ilan edileli tam yüz yıl oluyor yarından itibaren yaşayacağımız bir sene boyunca. Evet, e, e, devletler hayatında yüz yıl çok uzun bir süre değil. Bizim hayatımız için çok uzun tabii. Bugün Cumhuriyet'in ilanından bu yana yaşayan insan sayımız, yani Cumhuriyet'in ilanında doğmuş ya da önceden doğmuş insan sayımız çok az. Ee, varsa da hepsine Allah'tan uzun ömür dilerim. Ee, <clears throat> bugün itibariyle baktığımız zaman Cumhuriyet'in iki yüzüncü yılını görecek kimse de pek aramızda olacak mı bilemiyorum. Ee, yani yarından itibaren doğanlar yüz yıl yaşarlarsa <laughs> iki yüzüncü yılı e, onlar kutlamış olacaklar. üç yüz, dört yüz, e, hani on altı devlet kurduk, e, güzel ama artık bu devletimiz hani Büyük Önder Atatürk'ün söylediği gibi ilelebet payidar olmalı. Yani sonsuza kadar kalmalı diyoruz. Ama Cumhuriyet'in temel ilkeleri korunarak, Cumhuriyet'in değerleri korunarak, Cumhuriyet'in kazanımları korunarak olmalı. Ve bu yolu yürürken demokrasinin, hukukun ve özgürlüklerin yolunda olması gerektiğine de e, ayrıca vurgu yapmak istiyorum. E, Büyük Atatürk yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz dediğinde son derece kararlıydı. Bugün tezviratlar yapanlar olabilir. Kime sordu da Cumhuriyeti ilan etti diyenler var. E, keşke ilan etmeseydi diyenler var. Hilafeti kaldırmasaydı diyenler var. Saltanatı sürdürseydi diyenler var. Ne derlerse desinler. Bugün, şimdi az sonra Tayyip Erdoğan'ın e, Türkiye Yüzyılı haberlerine de geleceğiz. Eğer bugün bir siyasi parti genel başkanı yeni bir yüzyılı kendine belki e, daha yönelik olarak bu kadar büyüterek çok şaşalı törenlerle sunuyorsa geçmiş yüzyıla borçlu olduğunu da herhalde unutmayacaktır. Her ne kadar konuşmasında onu vurguladıysa da bazı uygulamalar, bazı söylemler, bazı davranışlar hani bunun çok da içselleştirilmediği izlenimi bırakıyor mu bende ya da sizlerde? Sizin takdirinize bırakıyorum onu. Ama Türkiye Cumhuriyeti gerçekten çok sağlam temeller üzerine kuruldu. yüz yıldan bu yana doksan dokuz diyeyim, yarından itibaren yüze adım atacağız. doksan dokuz yıldan bu yana bu cumhuriyetin önünü kesmeye, örselemeye, yok etmeye çabalayan çok insan çıktı. Ama her seferinde hüsrana uğradılar. Ve inanıyorum, çünkü bu halka inanıyorum ben, yine böyle devam edecek. Hiç kimse cumhuriyeti tümüyle ortadan kaldırmaya, yok etmeye, orasından burasından büküp başka bir yola sokmaya da gücü yetmeyecek diyorum. Bu bayrak hepimizin bayrağı, bu devlet hepimizin devleti, bu gelecek hepimizin ortak geleceği. Acayip bir alkış. Evet. Ama bakın bu sözler güçlü bir hatibin ağzından yüksek sesle çıktığı zaman herkes çok etkiler. Ama içeriye baktığınız zaman şu an geldiğimiz noktanın korkunç, facia bir durum olduğunu söylüyor. Bakın hiçbir şey yok. Hepsi, hepsi yeniden özgürlükler, demokrasi, insanların birbirini anlaması, barış, hepsi yok olmuş gitmiş. Şimdi diyor hadi birlikte yapalım. Kime diyor peki? Kime diyor? Heh, işte şimdi o meze olarak oraya çağrılan arkadaşlar işte bunun için çağrıldı. Bak size de söylüyoruz bunu. Hepimiz. yirmi yıl, bakın değerli izleyiciler, yirmi yıl az bir zaman değil. Devletler için başta söyledim size. Devletler için yüz yıl bile uzun bir süre değil. üç yüz yıl, dört yüz yıl. Bak Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yıl. Çöküşe geçtiği iki yüz yıla yakın. iki yüz yıl sürekli örselen bir devlet iki yüz yılda anca yıkıldı. Öyle kolay değil devlet. Ama yirmi yıl bir iktidar için çok önemli. Ve siz hiçbir şey yapmadım diyorsunuz. Ama siz ben yapmadım dediğiniz gibi aslında Cumhuriyet de yapmadı diyorsunuz. Yani müthiş kötü bir duruma geldik. Gelin birlikte bundan kurtulalım. Ben bir şey söyleyeyim mi? Benim bu konuşma ağrıma gitti. Bu ülkede yaşayan biri olarak ağrıma gitti. Şu bayrak bile ağrıma gitti biliyor musunuz? Bu nedir? Türk bayrağıyla niye oynuyorsunuz böyle? Türk bayrağı bu mu? Bakın bunun eskiden kanunu vardı. Aslında o kanun devam ediyor. Ama ortada yıldızlar, on altı tane yıldız. Yukarıda hani hesapta şeyi yapıyorlar yani o yüz tane çizgi o. yüz yılı temsil ediyor. Ama yüz yılı reddederek temsil ediyor. Tümüyle reddediyor. Bu gelin bölümünü yarın ne kadar gazete yazılı okuyun. Tane tane okuyun. Tümüyle Cumhuriyet kötüleniyor. Hiçbir şey yapmadılar. Şimdi başlıyoruz diyor. Yani bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren A K P'nin zihniyetindeki bir cumhuriyetin kurulacağını bize bugün anlattı. Onun dışında etkileyecek hiçbir şey yok. Sadece Tayyip Erdoğan'ın belagatı var.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.